Nefis yemek tariflerinden sirkeli tuzlu kurabiye tarifi. Yoğurma kabına oda sıcaklığındaki 250 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım kahve fincanı sirke, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ve birinin sarısını üzeri için ayırdığımız 2 adet yumurtayı alarak yoğurmaya başlayalım. 1 paket kabartma tozu ve yaklaşık 4,5 su bardağı unu yavaş yavaş ilave ederek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edelim. Hamurdan küçük parçalar alarak rulo şeklini verelim. Birinin uç kısmını diğeri üzerine kapatalım. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine yerleştirelim ve üzerlerine yumurta sarısı sürelim. Susam ve çörek otu serperek önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 20 dakika pişirelim. Biz bu ölçülerle 50 adet kurabiye elde ettik. Kıyır kıyır kurabiyelerimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.